Merhaba sevgili izleyenler. Ali Rıza Turan Bahadır sergi salonundayız. Yanımda genç bir ressam var. Sevgili Harun Babadag.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Harun, resim aşkı ne zaman başladı, nasıl başladı sende?
Resim aşkı aslında bu ufak tefek karalamalarla 4-5 yaşlarımdan hatırlıyorum. Hani böyle efekt, görsel efektli kara kalem resmimi 7 yaşında yaptım. O üzerinde yoğunlaştım. Yağlı pastel üzerinde resimler yaptım. Yalnız okulda nasıl diyeyim?
Okula destek olan öğretmenlerin oldu mu sana?
Evet, okulda zaten hani bir beceri, bir yetenek olunca tabii bana destek oldular.
Evet.
Yardımcı olan öğretmenlerimiz oldu.
Onun dışında gene bir atölyeye gittin mi?
Onun dışında tamamen kendi herhangi bir atölyeye gitmedim. Kendi evde sürekli bu tutku şeklinde olduğu için hani bu hayat tarzına dönüştü artık. Hani
Hepsiyle birden devam ediyorum diyorsun.
evet.
Peki
Yani içinden ayrım yapamadım aslında. Hani birbirinden ayıramadım.
içinden,
Yani hepsini ayrı ayrı severek yaptığım için tümüyle ilgilendim açıkçası.
evet. Peki sulu boya var mı?
Sulu boyayla çok fazla haşır neşirliğim olmadı.
Olmadı, olmadı.
Evet, sulu boya kısmında biraz daha geride kaldım.
Peki. Heh. Peki hedeflerin neler var mı sulu boya hedefler arasında?
Şimdi sulu boya hedefler arasında yok. Yalnız bu yağlı boya resimlerinde profil resimleri, portre resimleri, tür, hayvan resimleri üzerine yoğunlaşacağım. Veya bir konu olur mesela tarihi konular, arkeolojik konulara yönelik yönelmeyi düşünüyorum.
Antik kentler.
Antik kentler de olabilir. Bu denizde yeni bulunan birçok antik kentler oldu. Yani o tarz üzerinde de yoğunlaşmak istiyorum aslında gelecek hedef olarak.
Peki biz sana başarılar diliyoruz. Bu yüreklilik bir, bu yaşta sergi açmak, kendi yaptıklarınla bir yol gösterici rehber olmadan sergi açmak gerçekten yüreklilik. Sana başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnanıyorum çok daha güzel resimler yapacaksın.
İnşallah hani Denizli'mize güzel bir şeyler kazandırmak istiyorum. Hani hedefim de zaten şehir dışında da açılmak. Hani daha geliştirerek Denizli'mizi temsil etmek, daha da büyük hedefim de <laughs> dünyada temsil etmek istiyorum.
Peki asıl... Evet, çok güzel. Peki mesleğin ne senin Harun?
Asıl mesleğim, ben lisede güzel sanatlara gitmeyi düşündüm. Biraz hani o yol ayrımında elektronik bölümünde meslek lisesine devam ettim.
Evet.
Daha sonra üniversite üzerinde endüstri elektroniği üzerine okudum. Elektronik teknikeriyim yani normalde şu anda mesleki olarak.
Heh, üniversitede. Evet, meslek olarak.
Hayatıma şu anda açık öğretimde devam ediyorum. Açık öğretim iktisat bölümünde. Öğrenim hayatım bu şekilde yani.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz seni. Başarının devamını diliyoruz.
Sağ olun. Yani o bölümlerimde de aslında şey merakım hani sanatsal yanım dışında hani bu ayrım demiştim ya.
Evet.
Bu ayrım dışında elektroniğe de bir merakım vardı ekstra olarak.
Oraya yönelmenin bir nedeni de oydu. Hani rastgele bir yönelme değil. Onda da bir merakım var. Onun üzerinde de çok güzel projeler, hani sosyal projeler yapmak istiyorum. Hani Denizli'mize faydalı, ülkemize faydalı bir şeyler yapmak istiyorum.
İnşallah göreceğiz ileride.
İnşallah olur.
Adından söz ettireceksin. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun, ben de teşekkür ederim.